Şah-ı Geylani Kaddesallahu Sirrahu'nun münacatı. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, günahlar beni dilsiz hale getirdi. İsyanlarımın çokluğu beni mahcup etti. Gafletimin çokluğu sesimi kıstı. Bütün bunlardan dolayı senin rahmet kapını çalıyor, mağfiret kapında efendim ve manevi dayanağım Şeyh Abdülkadir el-Geylani'nin makbul, munis sesiyle kapıcıların yanında sana yalvarıyorum. Ey rahmeti her şeyi kuşatan, ey her şeyin iç yüzü elinde ve emrinde olan, ey hiçbir şeyin kendisine zarar ve fayda veremediği, kendisine hiçbir şeyin galip gelemediği, kendisinden hiçbir şeyin gizli kalamadığı, kendisine hiçbir şey ağır gelip galip olmayan, hiçbir şeyden yardım istemeyen, hiçbir şey kendisini başka bir şeyle meşgul olmasından alıkoymayan, hiçbir şey kendisine benzemeyen, hiçbir şey kendisini aciz bırakamayan Allah'ım, benim bütün günahlarımı öyle bir bağışla ki, beni hesaba çekeceğin hiçbir şey kalmasın. Ey her şeyin perçemi elinde, her şeyin anahtarı yanında olan, bütün varlıklardan önce var olan, kendisinden önce hiçbir şeyin olmadığı, varlıkların geçmesinden sonra da var olan, her şeyden üstün ve her şeyin üstünde olan, yaratıkların görüşlerinden ve ilimlerinden saklanan, hiçbir gözün idrak edemeyeceği, hiçbir vehmin kuşatamayacağı, hakimiyet ve kudretle kullarına galebe edip, onlar istese de, istemeseler de, irade ettiği cihete yöneltip, istediği gibi yöneten Allah'ım, benim bütün günahlarımı bağışla, çünkü senin her şeye gücün yeter. Ey olmuş olanı, olmakta olanı ve gelecekte olacak şeyleri bilen, kendisine kainatta hiçbir şey gizli kalmayan ve ilmi küçük büyük, zahir batın her şeyi kuşatan, her şeyi tam olarak kuşatan, her şeyi tam ve eksiksiz bir şekilde gören, her şeye şahit olan, her şeyi görüp gözeten, Her şeye lütfuyla muamele eden, her şeyden hakkıyla haberdar olan Allah'ım, benim bütün günah ve hatalarımı öyle bir bağışla ki, beni hesaba çekeceğin hiçbir şey kalmasın. Çünkü senin her şeye gücün yeter. Allah'ım, kötü amel ve bayağı arzularımdan senin celalinin izzetine, izzetinin celaline, saltanatının kudretine, kudretinin saltanatına sığınırım. Ey kendisine sığınanları koruyan Allah'ım, beni şeytani arzulardan kurtar, beşeri kirlerden temizle. Peygamberin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi hakkıyla sevmeye muvaffak kılarak gaflet pasından ve cehalet evhamlarından temizle. Böylece bende enaniyet kalmasın ve her şeyim Allah için, Allah adına, Allah yolunda ve Allah tarafından olsun ki, Allah'ın nimeti sayesinde ihsan deryasına dalayım. Allah'ın kılıcıyla yardıma mazhar olayım. Allah'ın inayetiyle nasipleneyim. Allah'tan alıkoyan her şeyden yine Allah'ın himayesiyle korunmuş olayım. Ey nurların nuru, ey sırları bilen, ey gece ve gündüzü evirip çeviren, ey Melik, ey Aziz, ey Kahhar, ey Rahim, ey Vedud, ey Gaffar, ey gayipleri bilen, ey kalpleri ve gözleri halden hale çeviren, ey ayıpları örten, ey günahları affeden, benim günahlarımı affet. Bütün çıkış kapıları kapanan ve darda sıkıntıda kalanlara, doğruların yolunu tutmak kendisine güçleşenlere, ömrünün günleri gelip geçtiği halde nefsi gaflet, günah ve faydasız amel sahalarında başı boş gezmeye devam eden kimseye merhamet et. Ey kendisine dua edildiğinde kabul eden, ey hesabı çabuk gören, ey Kerim, ey Vehhab, hastalığı artan, şifası güçleşen, çaresi azalan, belaları artan ve senden başka sığınak ve ümidi olmayana merhamet et. Allah'ım, üzüntü, tasa ve şikayetimi sadece sana arz ediyorum. Allah'ım, senden bir şey isterken tek hüccetim benim aciz, fakir ve muhtaç oluşumdur. Hazırlığım da elimin boş oluşu ve çaremin tükenmişliğidir.
Allah'ım, senin cömertlik denizinden bir damla benim bütün ihtiyaçlarımı karşılar ve beni zengin eder. Senin af dalgalarından bir zerre bana yeter. Ey çok sevilen ve kendisine yönelene ve tevbe edene muhabbet eden Vedud! Ey Vedud! Ey Vedud! Ey yüce arşın sahibi! Ey varlıkları örneksiz ve yoktan var eden mübdi! Ey varlıkları öldükten sonra tekrar dirilten muid! Ey her istediğini yapan, arşının rükünlerini dolduran zatının nuru! Bütün yaratıklarına yeten kudretin ve her şeyi kuşatan rahmetin hürmetine senden istiyor ve sana yalvarıyorum. Senden başka gerçek ilah yoktur. Ey darda kalanların imdadına koşup yetişen Muğis! Bizim de imdadımıza koş. Ey merhamet edenlerin en merhametlisi! Rahmetinle ömrüm boyunca işlediğim bütün günahlarımı ve dilimin sürçmelerini bağışla. Amin. Alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun. Lillahil Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi, ez-zunubu ahrasetni ve kesretul measi ahceletni ve şiddetul gafleti ahfetet savti. Feedukku bâbe rahmetik ve unadi fi bâbi mağfiretik bi savti seyyidi ve senedi şeyhi Abdülkadiril Geylani ve nidaihil makbulil me'nusi indel bevvab. Bi ya men vasi'at rahmetuhu külle şey ve ya men biyedihi melekutu külli şey ve ya men la yedurruhu şey ve la yenfe'uhu şey ve la yaglibuhu şey ve la ya'zubu anhu şey ve la yauduhu şey ve la yesta'inu bi şey ve la yuşgiluhu şey'un an şey ve la yuşbihuhu şey ve la yu'cizuhu şey. İğfir li külle şey hatta la tes'eleni min şey. Ya men huve âhizun binasiyeti külli şey ve biyedihi megalidu külli şey ve ya men huvel evvelu kable külli şey vel âhiru ba'de külli şey.
Ve zahiru fevga külli şey vel batinu dune külli şey vel kahiru fevga külli şey İğfir li külle şey inneke ala külli şeyin kadir. Ve ya alimen bi külli şey ve muhidan bi külli şey ve basiran bi külli şey ve ya şehiden ala külli şey ve rakiben ala külli şey ve latifen bi külli şey ve habiran bi külli şey İğfir li külle şeyin minez-zunubi vel hatiati hatta la tes'eleni an şey inneke ala külli şeyin kadir. Allahümme inni e'udu bi izzeti celalik ve bi celali izzetik ve bi kudreti sultanik ve bi sultani kudretik minel gati'eti vel ehvâir reddiyye. Ya câral müstecirin, ecirni mineşşehevâti'ş-şeytaniyye ve dahhirni minel gazûrâtil beşeriyye ve saffini bihubbi nebiyyike Muhammedin bil mehabbetis sıddıkiyye min sadâil gafleti ve evhâmil cehl hatta tefnel enâniyye ve yebqal küllü lillah ve billah ve ilallah ve minallah gargan bi ni'metillah fi bahri minnetillah mansurine bi seyfillah mahzuzine bi inayetillah mahfuzine bi himayetillah an külli şagilin yuşgilu anillah. Feya nurul envar ve ya alimel esrar ve ya mudebbirel leyli ven nehar ya Malik ya Aziz ya Gahhar ya Rahim ya Vedud ya Gaffar ya Allamel Guyub ya Mukallibel Kulubi vel Ebsar ya Settarel Uyub ya Gaffarez Zunub İğfir li zunubi. Verham men dâgat aleyhil esbab ve gulligat dûnehul ebvab ve teassere aleyhi sülûku tarîki ehlis savab. Vansaramet eyyâmuhu ve nefsuhu râti'atun fî meyâdînil gafle vel ma'siyeti ve deniyyil iktisab. Feyâ men izâ du'iye ecâb ve yâ men huve seri'ul hisab.
Ve ya Kerim, ya Vehhab, irham men azume meraduh ve azze şifauh ve davufet hiletuh ve gaviye belauh ve ente melce'uhu ve recauh. İlahi, ileyke erfe'u bethî ve huzni ve şikayeti. İlahi, hucceti haceti ve uddeti fâkati ve inkitâ'u hileti. İlahi, katretun min bihari cudik, tuğnini ve zerretun min teyyari affik, tekfini ya vedud, ya vedud, ya vedud, ya zel arşil mecid, ya mübdi'ü ya mu'id, ya fe'âlen lima yurid. Es'elüke binuri vechikellezî mele erkâni arşik ve es'elüke bi kudretikelleti kaderte biha ala cemii halkik ve bi rahmetikelleti vesi'at külle şey. La ilahe illa ent. Ya muğisu egithna veğfir cemi'a zunubi ve sagatati lisani fi cemii umri bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.